Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabletim kapanmış. Anam! Dur, doğru ya. Woohoo! Sonra da woohoo! Sonra da al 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 al. Alt R X var alt. X var. Hop! Tamam, şimdi şuradan hop! Bu arada arılara saldırmaması çok komik. Hop! Yes! Ve galiba arkadaşlar tırtır falan öldürüyorduk. Hiç hatırlamıyorum. Evet, tırtır öldürüyoruz. Arkadaşlar ilk defa oyunu bitiriyorum. Tırtır tırtır bitti, yüksek yer bizim. Tırtırın üzerine atlamam gerekiyor. Bütün YouTuber'lar öyle yapıyor. Tırtır gelince üstüne atlıyor. Üstüne atlayınca da bir şey oluyor. Hop! Bakın kıpkırmızı oldu. Şimdi tırtıra ben vuruyorum. Vurmasına. Ne oluyor yani vurunca? Öldürdüm. Aa, şey açıldı. Bilmiyordum ama şuradan tutkuyu açmak istiyorum. Açtım. Tam da pes edeceğim zaman açıldı. Dondu. Gidelim. Ha. He, anladım. Anam. Hı. Tam geçtik.
Ama şey var mıdır ki? Allah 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 Allah, bir canım var. Mecbur çıkacağız bir canlı arkadaşlar. Heh, tamam. Hadi arkadaşlar, herkes şuradaki sandığı açmayı unutuyor. <laughs> Sandık açtığım zaman reklam çıktı. Ha. Oh my god. Ben de seni bekliyordum bari. Neyse geçelim buraları. Kımıldama acımayacak muhtemelen. Oh my god. Hop. Hayır. Arkadaşlar. Hop. Size o kadar kolay gelebilir ki. Ama burada bana o kadar... Abi. Hayır. Hayır.
Hop. Tamam. Hadi son. Ve yes, yes, yes. Bir dakika. Hayır. Artık kaçamazsın. Hayır. Hayır, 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 hayır. Yapma, yapma. Hayır. Bir, bir. Oh my god. Arkadaşlar parkura nereden başlıyoruz? Gel. Daha parkura nereden başlanıyor? Bak burada savaşacağız da. Aa, yok. Son kontrol noktasında. He. He.
Şöyle. Şöyle. Böyle. Şöyle. Şöyle. Bir şuraları kıralım. Böyle. Böyle. Buraya. Buraya. Tam şuraları kıramam lazım ilk önce. Abi hep sıçrıyor. Heh. En azından mobil oynuyorum. Bence onu bir deliğe itmen lazım diyor da itmek aşırı zor. Şöyle köşeye sıkıştır, bir şey yapamıyor muyum? Hadi. Abi ya olmuyor ki.
Bana yeteneğinizi gösterin. Eğer etkilenirsem 200 TL para vereceğim.
Kanka ben takla atabiliyorum.
Taklacı güvercin, seni izliyoruz.
Açalım bütün delikleri. Ve bütün delikler açıldı. Lan sekme kurbağa gibi. Lan! Abi ya vuruyorum. Bu oyunu yapan kişi yanlış yapmış. Ya. Neyse. Ya. Hı, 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 ölmüyor.
Şöyle köşeye sıkıştırıp yes. Ana arıları saldı. Lan dönme. Kaplumbağa gibi dönmesene. Lan. Lan yeter. Heh. Gel sen şöyle bir gel. Lan nasıl? Arkadaşlar ben bu oyunun ağzına edeceğim. İlla diyor ki beni Happy Mod'dan indir. Sonra hileyle beni yen diyor. Bu sefer erkek kardeşim. İn in in. Urus. Gelsene bir.
Abi. İyi dönmeler gelmesin bakalım. Yes. Becereceğimi biliyordum. Becerebileceğimi biliyordum. Ve artık oyun sona erdi. 17 dakikadır buradayım ve kraliçe arı. Lan yumruk atıyorum. At. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim. Tamamdır ve artık o anne ve Super Adventure Time. Dun, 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 dun. Dun, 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 you. Ooh, you, then you, I'm to tea. Ooh, the same thing, down, and pie. I'm paying at see and bye.
Say you oh, oh, down, say down, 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 say. Oyunu bitirdik. Artık kapıları kapandı ve Ayı köyünde mutluluk ve huzur var. Oha! <laughs> Kral ile konuşalım bir. Konuşulmuyor. Krallığı kurtardığınız için teşekkürler. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Buradaki herkes bir şeyler diyor. Ana girilmiyor buraya artık. Ama da kurtarılması gereken binlerce kişi var. Ve o binlerce kişiyi biz daha kurtaramadık. Sadece burada 32 tane ayı kaldı. Herkes oyunun bittiğini, güç olduğunu düşünüyor ama aslında oyun bitmedi. Aa, artık kapalı bakın. Hiçbir şekilde hiçbir de mor bal yok. Ya. Parti ortamında beni gerçekten gidip şeye mi atıyorsun? Gerçekten çok güzel. Ben de onun saklanıp Ben de bir tane limonata içeyim. Oh my god, soğumuş. Yok. Lık. Şöyle. Çok güzel. Az tiksintiriyor. Artık herkes özgür. Çok. Ben sizlere bir şey söyleyeceğim. Yani kraliçe arı, ben yolunuza gelirken bir 20 tane arınızı öldürmüş olabilirim. Hala mutlu. Neyse arkadaşlar, şöyle kral arının, kraliçe arının yanında bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, sağda solda iki tane video var. İzlemediyseniz hemen de izleyiniz. Ve Jeremino! Like atmayı unutma. Ding.